Merhabalar, bugün sizlere, HOFBURG İMPARATORLUK SARAYI hakkında yaptığım araştırmayı, Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. HOFBURG İMPARATORLUK SARAYI, Avusturya'nın Viyana şehrindeki tarihi saraydır. Bu saray 13. yüzyılda inşa edilmiş ve sonrasında birkaç kez genişletilmiştir. 1279'dan beri Hofburg bölgesi belgelenmiş hükümet merkezi olmuştur. Başta Habsburg Hanedanlığı olmak üzere Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun birçok önemli kişisine ve hanedanına ev sahipliği yapmıştır. Hofburg Sarayı daha çok kışlık malikane olarak kullanılırken Schönborn Sarayı yazlık olarak tercih edilmiştir. Sarayda 4.659.852 tane tarihi eser vardır. Fransız kraliçelerinden Marie Antoinette, Hofburg Sarayı'nda dünyaya gelmiştir. Hofburg, yüzyıllar boyunca çeşitli konutları, İmparatorluk Şapeli, İmparatorluk Kütüphanesi, Hazine, İspanyol Binicilik Okulu'nu içerecek şekilde genişletilmiştir. Saray, Kaiserforum olması planlanan ancak hiçbir zaman tamamlanamayan İmparator 1. Franz Joseph'in hükümdarlığı döneminde sipariş edilen Kahramanlar Meydanı bakmaktadır. Başta İtalyan mimar mühendis Filiberto Lucchese, Lodovico Burnacini ve Martino ve Domenico Caron, barok mimarlar Lucas von Hildebrandt ve Joseph Emanuel Fischer van Erlach, Johann Fischer van Erlach gibi sayısız mimar Hofburg Sarayı'nda çalışmalar yaptı. Sarayın İsviçre kanadı, Kararlı Kale, Amalienburg, Leopoldine kanadı, Şansölye kanadı, Mahkeme Kitaplığı, Augustinian kanadı, Redoubt kanadı, St. Michael kanadı, Montoyer kanadı, Kahramanlar Meydanı ve Yeni Kale gibi kısımları vardır. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info@konsantrebilgiler.com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.